Evet arkadaşlar, herkese yeni bir vlogdan selamlar. Yine bir Weeks Out videosuyla karşınızdayız. Son 4 haftamız. Yine hafta sonu sizinle olan biten güncellemeleri paylaşmak istiyorum. Sabahtan kalktık. Her zamanki gibi öğün hazırlıklarımı yaptım ilk iş. Şimdi kahvaltıyı hazırlayacağım. Kahvaltıyı hazırlamadan önce sizinle paylaşmak istedim. Çünkü Instagram'dan beni takip etmiyorsanız bu arada takibi alın. Çok fazla soru geliyor. Kahvaltı yarışmacı pizzası olarak kaldı adı böyle. Bir pizza gibi bir kahvaltı yapıyorum. Çok da lezzetli oluyor. Açıkçası bu süreci benim için çok keyifli hale getiriyor. Hızlıca sizinle onları paylaşacağım. Zaten bütün gün beraberiz. Ne yiyorum, ne içiyorum. Burada bütün günün öğünleri hazır. Onları yedikçe sizinle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi kahvaltıyı hemen beraber hazırlayalım. Burada tavamı ısıttım. Çok az zeytinyağıyla fırçayla zeytinyağı sürdüm. Buranın içinde ne var? Yine kahvaltıyı ederken de içeriği paylaşırım ama greçka var. Bugün farklı olarak bir kırmızı et var. Hazır 4 hafta kaldı. Son kırmızı etlerimiz artık tek tip proteine dönmeden önce bir sabah kahvaltıya 100 gram kadar bir kırmızı et, biftek, yağsız bifteğimiz var. Yanında da 6 tane yumurta, bir tane sarısını kullanacağız. Çok az da bir sebze sotemiz var. Diğer öğünlerde de sebze sote var zaten. Şöyle burayı koydum. Şuradan bir kaşık alıyorum karıştırmak için. Tavamız ufaktan bir kızmış. Sabah bifteği bu arada airfryer'da yaptım. Biraz fazla da kurutmuşum. O yandan biraz keyfim kaçtı ama sağlık olsun. Kırmızı et kırmızı ettir. Şöyle bunu aldım. Hiç beklemiyorum. Hemen üzerine yumurtaları kıracağım. Sarılarını ayırarak buraları hızlandırırız aşkım. Şimdi yumurtaları kırarken neler yapacağız bugün? Bir ufak bahsedeyim. Saat şu an sabah erken saatler 8.30. McFit 9'da açılıyor. Normalde kardiyoyu ben evde yapıyorum. Ama Çağatay'la sözleştik. Çağatay'ın yanına gideceğim. Kardiyoyu asma çatı McFit'te yapacağım. Orada bir kardiyo yapacağız. Sonra Çağatay daha önceden yarış tecrübesi olduğu için ve bu işlere biraz da takık olduğu için poz çalıştıracak bana. Benim de tabii doğal olarak hiç podyum tecrübem yok. Hiç poz tecrübem de yok. Onunla çalışabildiğimiz kadar çalışmamız lazım. Çünkü bu işlerde biliyorsunuz form ne kadar iyi olursa olsun, yani o podyumun açık ara en iyi formu sizde de olsa eğer gösteremiyorsanız, hakemlerin gözüne gözükemiyorsanız, yani şovu yapamıyorsanız vücut geliştirme sonuç olarak bir şov içi. Şovunuzu yapamıyorsanız birinci olacağınız yerde finale bile kalamayabilirsiniz. O kadar ciddi bir yere sahip pozu.
Şöyle son yumurtamı da sarılı bir şekilde kırdım. Şurada bir ince kabuk gitti. Ama gider. Yenir. Sıkıntı yok. Hemen şuradan peçete alacağım. Elime yumurta bulaştı. Tuzlar her zaman olduğu gibi öğünlere eşit bir şekilde günlük 12 gram alıyorum şu anda. Bir değişiklik yok. Tuzda tuz dengesini gayet iyi buluyoruz. Hemen şöyle sabahın tuzunu attım içine. Şöyle kaldıralım. Şimdi bunun işi bu kadar. Zaten diğer öğünlerde greçka yiyorum. Protein, sebze hepsi aynı. Sote yaptık bugün. Keyifli oluyor sote. Buna da diğer öğünlerin greçkasına ve sebzesini koymuş bulunuyorum. Off gün olduğu için bu arada bütün gün greçka yiyeceğim. Normalde sadece sabah yiyorum. Belki bir öğün daha. Daha tok tuttuğu için ve kan şekerini daha az dalgalandırdığı için söylemişizdir illaki. Yine belirtelim. Son greçka. Bu hafta değişiklik olacak. Artık yine tek tip karbonhidrata baldo pirince döneceğim. Çok daha rahat sindiriyorum. Greçkanın sindirimi açıkçası bu yarış deneyimden sonra bir daha greçka tüketmeyi düşünür müyüm bilmiyorum. Çünkü gaz yapıyor. Sonuç olarak kabuklu bir bakliyat arkadaşlar. Sindirimi zor. Baldo çok çok daha rahat sindiriliyor. Daha fazla acıkıyorsunuz ama açlığa katlanmak, aç olmak bu süreçte daha iyi. Şimdi kahvaltımızı koyduk. Pişsin. Tekrar bir toparlarız. Evden çıkışı yaparız. Evet, hazır. Yaklaşalım. Kameranın arkasında her zamanki gibi canım eşim var. Sabah sabah bizim için uyandı arkadaşlar. Onun için bir like'ınızı alırız.
Yoksa uyanmam.
Arkadaşlar pizzamız bu. Şöyle. Buranın ışığı daha güzel çıkıyor bu arada. Hoppa, evet. Şu greçkaları sıyıralım. Şimdi yemeyeceğim. Tabağa alıyorum. Bir hemen şey yapacağız. Biraz soğutacağız. Kaba direkt sıcak halde almamaya dikkat ediyorum arkadaşlar. Yani plastik kap, yemek sıcak. Kabı eritiyor. Plastik zaten dediğim gibi bir kanserojenlik durumu olmasın diye. Evet. Kameraya buhar gelmesin, dikkat et.
Bu şekilde zaten tüketirken yine Çağatay'la beraber çekersek orada da görürsünüz. Şimdi öğün hazır. Bunları da çantaya atacağım. Yanıma bir öğün alacağım, ne olur ne olmaz. Normalde bir kahvaltı yetecek ama bir öğün daha alacağım. Her zaman garantiye alırım kendimi. Lazım olmasa da olur. İşim uzar, araba arıza yapar, bir iş çıkar falan. Aç kalmak isteyeceğimiz son şey. Şimdi burada spor çantası hazır. Çekim ekipmanları. Hemen kardiyodan sonra içeceğim BCAA, glutamin, esansiyel amino asit. Hala kesmedim arkadaşlar. Tatlandırıcı olsa da son 20 güne falan devam edeceğim. Ondan sonra tatlandırıcısız BCAA glutamin arginine geçeceğim. O gelişmeleri hafta hafta zaten alacağız. Kahvem hazır. Yolda giderken içeceğim. Kardiyodan önce. Vitamin, mineraller burada. İçeceklerim biliyorsunuz her sabah ve yatmadan önceki öğünde avuçla bu dönemlerde koruyucu ve takviyelerimi almaya özen gösteriyorum. Su yine ölçülü. 8 litre içiyoruz. 1,5 litreden hesap edeceğiz. Başka da bir şeyimiz yok. Bir de kolonyamız var. <laughs> Bunun önemini anlatayım. Yarış dönemindeyiz arkadaşlar. Etraf salgın kaynıyor. Dokunduğumuz yerler işte spor salonunda zaten hani kimler dokunuyor, nasıl dokunuyor, hangi ellerle o aletlere dokunuyorlar. O yüzden ellerimizi sürekli yıkayamıyoruz. Bunu aldım. Daha yeni aklıma geldi ama son haftalar tırsıyorum acayip. O zaman hemen hızlıca toparlanıp çıkalım. Çağatay beni bekliyor çünkü bir tık da geciktim, çekimleri falan ayarlayacağız diye. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet, bir cold start. Hadi oğlum. Otur. Bir tık geciktik.
Tamam mı? Şu dizi kapat iyice. Bacak bok gibi çıkacak ama geri
Evet.
Aynen. Burada karnını sakın salma. Güzel. Biraz böyle şimdi geriye yatıyorsun ya, yatma bence. Çok.
Tamam.
Verdin artık, açtığın kadar da öne gel. Şu geriye yattıkça küçüleceksin. Aşağıdan baktığını düşün bak, böyle oturduğun gibi. Aynen. Açtın artık. Tık ver öne şimdi vücudu. Aynen.
Belki sıkabilirim.
Bak. Olabilir. Nasıl hissediyorsun? Bir daha yapalım.
Çok boşalt, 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 boşalt.
Kapatalım da ses gelmesin. Evet arkadaşlar, Çağatay'ı bıraktım. Kardiyoyu yaptık. Pozumuzu çalıştık. Üzerine bir de kalf çalıştım. Çok keyifli oldu. Kalf makinesi bizim salonda yok. McFit Asma Çatı'da vardı. Yemeği orada yiyecektim. Yanıma aldım. Ama Çağatay yanına yemeği almamış. Zaten bir de kardiyo, zaten bir de poz çalıştık. Onu beklettim bayağı bir. Üstümüzü giyinip duş alalım derken acıktık. Onu da daha fazla bekletmeden onu bırakıp şimdi ben yemeğimi yiyeceğim. Eve kadar durmayacağım artık. Bir BCA, esansiyel amino asit ve glutamin içeceğimi içtim. O biraz beni bastırdı, idare etti. Saat de aslında güzel oldu. Saat şu anda 12.30. Ne kadar geçe kalırsa gecede, akşamda o kadar geçe kalıyor. Böylelikle de çok fazla aç yatmamak durumunda kalıyorum. Bu da benim işime geliyor. Şimdi öğünüm burada. Şöyle sabah göstermiştim zaten. Yumurta, greçka, sote sebze ve kırmızı et. Bugün kırmızı et de var. Mükemmel kokuyor. Açlıktan ölüyorum cidden. Burada da orman meyvelerimiz var. Yani almayacağım dedim. Off gün yemesem mi falan dedim ama off gün olmasına rağmen işte böyle kalf, poz, kardiyo derken zaten yeterince kiloda bir sıkıntımız yok. Kalori de yeterince düşük. Çok fazla zorlamıyorum kendimi. Bunları da tüketeceğim bugün. Bir de şunun içinde sabah tüketeceğim vitamin, multivitamin, mineraller var. Karaciğer koruyucu, böbrek koruyucu vesaire vesaire. Bahsediyoruz zaten her videoda. Detaylı da yeri geldiğinde bahsederiz. Şimdi ben öğünümü yiyeyim. Çok acıktım gerçekten, burnumda tutuyor. Kokusu da geliyor buradan. Ondan sonra eve çıkıp dinlenmeye geçeceğim. Biraz dinlendikten sonra da koçluklara bakacağım. Yazılması gereken programlar var. Cevaplanması gereken sorular var. Dünden bekleyen öğrencilerim bile var. Onlara dönüş yapamadım. Hızlıca onlara dönüş yapacağım. Programlarını halledeceğim. Hafta sonu bugün form atmışlardır. Formlarına bakacağım. Ondan sonra da videoların kurgusuna bakacağım. Videoların kurgusu da önemli. Onları da atlamamak lazım. Size her hafta videoları yetiştirmem lazım. Bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki o zaman muhtemelen öğünde görüşürüz.
Evet arkadaşlar, selamlar tekrar. Bir sonraki öğünde beraberiz. İkinci öğünümüz. Hemen öğünle başlayalım. Sabah göstermiştik. Greçka, tavuk göğüsü, sebze sotemiz ve burada badem ezmesi var. Öğünlerin yanına off gün olduğu için normalde antrenman öncesi alıyordum sadece, biliyorsunuz. Şimdi onu öğünlere bölüyorum. Çok daha keyifli oluyor. 50 gram greçkamız var. 200 gram tavuk göğsümüz, 150 gram da 150 gram da sebze sotemiz var. Ve 10 gram da kaju ezmemiz var burada. Sadece badem ezmesi yiyorum ama 4 hafta var yine. Bir sıkıntı olmayacağını düşünerek arada kaju ezmesi, %100 kaju ezmesi yiyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki öğündeyiz. Öğün bir önceki öğünün aynısı. Şöyle göstereyim. 50 gram greçka, 150 gram sebze sote, 200 gram tavuk göğsü, 10 gram burada kaju ezmesi, en sevdiğim ezmelerden. Biraz da şeker, Red Bull'umuz var. Suyla seyreltilmiş şekilde olabildiğince azalmaya çalışıyorum. Hem mide asitini etkilemesin diye. Şimdi çok kurgu işlerini falan bitiremedik. İşler bayağı var. Bir de salona gittim, ders verdim, geldim. Çok fazla bir şey yapamadık. Şimdi market alışverişine gideceğiz. Marketten sadece sebzelerimizi alıyoruz. Geri kalanı sipariş veriyoruz daha çok. Migros hemen falan geliyor. Tavuğu, greçkayı falan zaten oradan alıyoruz artık siparişleri. Ama sebzeyi gözümüzle görüp tazelerini seçmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Market alışverişini çekemeyiz. Ufak bir markete gidiyoruz zaten. Paya kartımızın, eşimin paya kartının geçtiği yere gidiyoruz. Market alışverişini yapacağız. Sonra döneceğiz. Son öğünümüz var. Son öğünde bir kapanış yaparız. Bütün günün değerlendirmesini yaparız. Son öğünde görüşürüz arkadaşlar. Şöyle bir tadım yapmayalım mı? İlk kaşığı almayalım mı? Sen kendininkini göstermedin bu arada.
Benimkisi normal.
Aynen.
Tavuk.
Önümde de muzlar bana bakıyor.
Onlara bakma lütfen.
Çok özledim. Gerçekten balıkla muz yemeyi çok özledim. Şimdi arkadaşlar ezmeyle nasıl oluyor diyorlar falan filan da yani çok güzel oluyor ya. Bu diyette her şey çok güzel geliyor. Anlamış değilim. Yani geçen gün gidiyorum. Canım salçalı ekmek çekti ya. İnsanın canı salçalı ekmek çeker mi ya? <laughs> Yani insanın canı kadayıf çeker bilmem ne. Her şeyi çekiyor. Soruyor Gizem bana ne yiyeceksin yarıştan sonra? Diyorum ki yani her şeyi yiyebilirim. Her şeyi çekiyor canım diyorum. Şimdi bir şöyle beraber ilk lokmayı.
Kıymet bilme zamanı bu.
Kesinlikle. Yani şu başkasına gerçekten çok tatsız gelir ama çok güzel geliyor yani. Yani şunun fazlası olsun. Burger murger istemiyorum. Şunun fazlası olsun.
Özellikle off günler ben daha çok acıkıyorum. Yani aktivite olduğum bir şekilde pre-workout içiyorsun, idmana gidiyorsun, idmandan çıkıyorsun, bir BCA içiyorsun falan filan. İdmanda zaten iştahın kesiliyor. O ara baskılanıyor. Ama off gün yatıyorsun, sadece yemek aklına sürekli yemek geliyor. Daha çok acıkıyorum. Bu yüzden off vermek istemiyorum yani açıkçası.
Evet, meşguliyet seni şey yapıyor.
Aynen öyle. Arkadaşlar bize afiyet olsun. Görüşürüz son öğünde. Evet, yemekleri yaptığı yetmiyor.
Bir de
Bir de alıyor.
mesaiden sonra bir de onu da söyle.
Evet arkadaşlar, yarışmanın sonucunda benim kadar payı olacak bir insan.
Demiyorum. Kamera arkasında önünde.
Acım neresi burası?
Sarılar.
<laughs>
<laughs> Sarı, biraz sonra anonsu duyarsın. Sarılar.
Bence çıkmaz o ya.
Çıkar ya.
Ne alıyoruz?
Ispanak. Brokoli. Bak brokoli burada.
Ne yiyorum diyette, hadi söyle.
Brokoli, ıspanak.
Sesli konuş.
Brokoli, ıspanak, sebze sote. Sebze soteden de mantar, brüksel, kırmızı biber, kabak.
Ne yemiyorum?
Ne yemiyorsun? Pırasa yemezsin, kereviz yemezsin, pancar yemezsin, karnabahar yemezsin.
Neden yemem mesela, onları da biliyorsundur.
Gaz yapıyor falan.
Dokunuyor değil mi? Gaz yapıyor. Alerjen.
Yeşillik yiyorsun böyle.
Evet. Arkadaşlar her sebze herkese yaramıyor. Bir şey yapabiliyor.
Çünkü o Erzincan'da, ben Muğla'lıyım. Bunların hepsini ben yerim.
Bana sebze yaramıyor zaten. Ben direkt et yiyeceğim. Ama doymak için mecbur.
Bana
Gerçekten yani sebzeler bazen en alerjen olan besinler olabiliyor. O yüzden size yarayan besini takip etmeniz lazım. Yedikten sonra bakmanız lazım.
mesela bana tavuk dokunuyor biliyor musun?
Olabilir. Tavuğa alerjin olabilir.
Alerjim var benim.
Bunun en sağlıklısı intolerans testi yaptırmak. Ama onu yaptıramadık.
Çok pahalıymış.
Takip edin kendinizi, yiyin. Bakın gaz yapıyor mu? Mideniz yanıyor mu? Ona göre hareketler. Buradan sadece sebze alışverişi yapacağız dediğimiz gibi. Olmadı bir de sepeti gösteririz. Hoppa, evet. Evet arkadaşlar. Günü bitirdik. Yalnız çekiyoruz. Gizem'i İbrahim Hoca'ya bıraktım. Biraz onun çocuğunu seviyor. <laughs> Onu özlemiş. Sonradan gelecek. Günün kapanışını beraber yapacağız. Şimdi arkadaşlar bir öğün atladım. Sebebi şu: greçkalı tavuklu ve sebzeli bir öğünüm daha vardı biliyorsunuz. Fakat bugün off gün olduğu için biraz daha dayandım. Somonun, son öğünde yiyeceğim somonun porsiyonunu artırdım protein miktarı olarak. Yani bir karbonhidrat, bir de biraz da sebzeden gelecek kaloriden kârdayız. Biraz da tuzunu artırdım tabii. Bütün dengeleri ayarlamak lazım.
Off gün zaten 200 gram greçka yerine 150 gram yemiş olacağım. Biraz daha hızlı gitmek istiyorum. Biraz daha kuru çıkmak istiyorum podyuma. Bu yüzden vücudun sınırlarını elimden geldiği kadar zorluyorum. İlk yarışmamız hani çok büyük bir iddiamız, hatta bir iddiam yok. Kendimi denemek amacıyla çıkıyorum tamamen. Ama yine de elimden gelenin en iyisini yapmak istiyorum. Şimdi biraz öğünden bahsedelim, sonra kapanışı yapalım. Burada dediğim gibi somon var. Sıfır karbonhidrat, karbonhidratsız bir öğün. Yine sebze sotemiz var. Biraz yanına brokoli yaptım ekstra olarak daha doyurucu olsun diye. Ve 300 gram somonum var. Norveç yemiyoruz. Türk somon ama yine de güzel bir somon var burada. İçecek olarak NAC, C vitamini efervesan tablet. Ne tatlandırıcı içerse de 4 hafta kaldığı için kesmiyorum. Hani bir şekersiz limonata, bir kola, bir limonata içmekten bence daha iyi. İçecek ihtiyacımı da bu şekilde karşılamış oluyorum. Vitaminlerimiz var. Bromelain, alfa lipoik asit, Ursaktiv Tutka, D vitamini, Liv 52, Kayston, Çinko ve bu hafta eklenen bahsedecek olduğum melatonin ekledim. Çünkü uyku çok çok sıkıntı. Ve magnezyum biglisinat var. Başka bir şey yok. Diğer tarafta yarının şöyle kabataslak hazırlıklarını yaptım. Yarın yine bir vlog çekeceğim. Yine Çağatay'ın yanına gideceğim. Zaten onlardan yarın bahsederiz. Şimdi bu weeks out'ta, yani son 4 haftada neleri değiştirdik? Arkadaşlar tatlandırıcıyı iyice kıstım. Sadece şekersiz ketçap kaldı. 1 ya da 2 öğünü 10 gram kadar. Çok ufak, iştahımı kapatsın diye sıktığım bir tatlandırıcı var sos olarak. İçecek olarak bu tarz naklar, C vitaminleri tabii ki devam edecek. Yine belki bir bardak kadar, yani 200 milim, 250 milim kadar suyla seyrelterek hatta şekersiz Fusti limonata ya da limonata, kesinlikle gazsız bir içecek olacak şekilde o kadarlık bir tatlandırıcı. BCA esansiyel amino asit bu hafta duracak yine tatlandırıcılı olarak, sonra tatlandırıcısızlara döneceğim. Sabah bahsetmiştim. Whey proteini zaten kestik. Şu an sadece supplement olarak kardiyo sonrası BCA, esansiyel amino asit ve glutamin var. Belki bir sitrullin arginin yanına ekleyebiliyorum duruma göre. Bunun dışında L-karnitin vardı. Devam ediyor. Bu hafta gelirse tatlandırıcısız L-karnitin gelecek. Onunla devam edeceğiz. Pre-workout'ı hemen hemen kestim. Çünkü yanında bir filtre kahve ile beraber idare edebiliyorum.
Onun dışında ufak tefek elemeler. Bir de büyük bir değişiklik. Greçkayı çıkarıyoruz. Sabah da bahsettim. Gaz durumu olabiliyor. Balığı da çıkaracaktım bu hafta ama balıktan çok güzel verim aldığımı düşünüyorum. Özellikle son öğünlere koyduğumda bu yağının besleyici olduğunu ve kilo vermeme yardımcı olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki kalorisi yüksek. Yüksek yağ, yüksek kalori demek. Kaloriyi kısmak için bu haftadan sonra önümüzdeki hafta balığı da kesmeyi düşünüyorum. Zaten yapacağımız değişiklikleri kilo düşüşüne göre yapıyoruz. Ezbere bir gidişat yok. O yüzden haftaya Weeks Out'ta bunların hepsini bahsedeceğim. Adım adım her hafta birlikte ilerleyeceğiz. Bu hafta içi bir iki vlog daha çekebilirim. Evet, bunların kurgularını yapamıyorum, yoğunluktan atamıyorum ama ben sonradan da yapsam bu süreçte neler yaşadım, neler geçirdim, hepsini görmüş olacaksınız. İzlerseniz eğer, izlenirse, izlenmezse oturur biz izleriz artık. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Bu şekilde güzel bir gündü. Bol dinlenme tahmin ediyordum ama çok dinlenemedim. Market alışverişi, post çalışması, dersler derken dinlenemedim. Ama yarın yine shiftim yok. Bir tane dersim var. Kardiyo aktivite, poz aktivitemiz var. Bir de antrenmanımız var. Yarın yine elimizden geldiği kadar çekeceğiz. Hafta içi yine planlarımız var. Bir solaryuma gideceğiz, kan vereceğiz. Bunların hepsini adım adım dediğim gibi sizlerle paylaşacağım. Çok da detaylandırıp bahsedip sizi sıkmak istemiyorum. O zaman bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Ben şu öğünü yiyeyim. Son kez bir tadım yapacağım sizinle beraber zaten ağzım kuruyor. Gerçekten o kadar açım ki öğün de atladım. Ve en sevdiğim öğündeyim şu anda. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Desteğiniz çok önemli. Kanala abone olabilirsiniz, videoyu beğenebilirsiniz, yorumlarınızı paylaşabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Her türlü yapıcı, hakaret içermeyen eleştiriye, yoruma açığım, önerilerinize açığım. Beni Instagram'dan takip edin. Instagram'dan gerçekten aktif olmaya çalışıyorum. Hele ki bu enerjimle olabildiğince bu yarış sürecini yansıtmaya çalışıyorum. Neler yapıyorum, özellikle storylerle yansıtmaya çalışıyorum. Post çok çekemiyorum ama onları da çekeceğim inşallah. Nasipse onların da planları var. Dediğim gibi tekrar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum ve sizinle birlikte şuradan yani insan kıymet mi anlıyor desem, yemeğe özeniyor daha güzel mi yapıyor desem ama gerçekten 4 hafta sonra doya doya yiyeceğim günlerin hayalini kuruyorum. Zor bir süreç. Yani çok yarışmacı hazırladım. Etrafımda çok kişi hazırlandı. Kendim ilk defa bu kadar katı diyet yapıyorum. Katı diyetler de yaptım ama bu kadar katı ilk defa yapıyorum. Gerçekten Keyifli, aynı zamanda bir o kadar da zor bir süreç. Bakalım birlikte yaşayıp göreceğiz bu süreci. Biraz limon sosu yaptım. Üzerine tuz, limon ve somonun yağıyla tabii ki sebzeyle beraber çok güzel olmuş. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ben bunun keyfini çıkaracağım şimdi.